Evet sevgili arkadaşlar, 101 soruda kimya devam ediyor. Sırada ne var?
Sırada elektroliz sistemleri var. Arkadaşlar elektroliz sistemleri nedir? Bileşiklerin bileşenlerine, elementlerine ayrışması veya karışımların da yine bileşenlerine ayrışması tepkimeleridir. Pil sisteminden tamamen tersinir. Yani pil sisteminde biz elektrik enerjisi elde ediyoruz ama burada elektrik enerjisi veriyoruz sisteme. Tepkime türleri anotta ve katotta aynı. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme meydana geliyor diyoruz arkadaşlar. Diyor ki seri bağlı elektroliz düzeninde. Burada biraz fiziğe atıfta bulunuyoruz. Seri bağlı sistemlerde biliyorsunuz devreden geçen yük miktarları eşittir arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Ergimiş ne demek? Ergimiş arkadaşlar erimiş demektir. Metalleri tabii ki katı halde elektroliz edebilmek oldukça zor. Onun için ergimiş hale getiriyoruz. Tam erimiş değil, yoğun kıvamlı hali. Evet. Bakır 2 klorür ve XCl3 tuzları elektroliz edilmiş. Birinci kabın elektrodunda 0,6 mol bakır toplanmış. Şimdi arkadaşlar elektroliz sistemlerinde anot artı yüklüdür, katot eksi yüklüdür. Şimdi artı yüklü metaller eksi yüke gidecek. Yani katoda gidecek. Peki katotta hangi tepkime meydana gelecek? İndirgenme tepkimesi meydana gelecek. Peki o zaman bakır artı 2 indirgenmiş kime?
Hı hı.
Bakır katısına. Ve ne kadar bakır toplanmış?
Bir sürü.
0,6 mol. Peki 1'e 2 oranından devreden ne kadar elektron geçmiştir hocam?
2.
1,2 değil mi?
Elektron nasıl 1.2 olabilir ya? Ha, mol.
Mol sayısı elektronlar içinde kullanılabilir.
Özür dilerim.
Çünkü bir tane elektron var, 1 mol elektron var.
Hı hı. Tamam.
Diyebilirim yani böyle bir kavramı kullanabilirim. Şimdi XCl3 tuzunda X elementinin arkadaşlar burada artı 3 yükseltgenme basamağına sahip olduğunu görüyorum. X artı 3 suda, bu da artı yüklü olduğu için indirgenecek. 3 tane elektron ve X katısına dönüşecek. Peki devreden geçen elektron miktarları eşitse 1.2 molde bundan mı geçecek hocam?
Hı hı.
Peki buradan ne kadar toplanır? 3'e 1 oranı var. 1.2'ye 0.4 mol.
0.4.
Ve toplanan madde miktarı bize verilmiş. 10.8 gram.
10.8 gram.
0.4 mol arkadaşlar X elementi 10.8 gramsa 1 molü kaç gramdır?
27.
27 mi oluyor? Çok hızlısınız ya, muhteşemsiniz. O zaman cevabımız Bursa. Ben de kaç çıkacak kaç çıkacak diyordum yani. Evet.
Ben matematik çalışıyorum.
<laughs> Çalışayım, biraz çalışmam lazım. Evet, KCl2, MCl2, NCl2. Çok güzel ardışık verilmiş. Çözeltileri elektroliz edilmiş. Bu işlem sonucunda sadece MCl2 çözeltisinin pH değerinin arttığı gözlenmiş arkadaşlar. Bu ne demek peki? O zaman M burada arkadaşlar Aktiflik bakımından hidrojenden daha aktif.
Hı hı.
Diğerleri hidrojenden daha pasif metallerdir diyebiliriz. Ve böyle bir sıralama aramalıyız. Yani muhtemelen tahmini sorulacak ve yükseltgenme yarı pil potansiyel değerleri sıralaması sorulacak. Yani elektron verme istekleri sıralanacak. Buradan şöyle bir ifade çıkabilir. M hidrojenden aktif. Sonra da ne olabilir? MN olabilir. Pardon, KN olabilir veya NK olabilir. M'nin en büyük olması lazım. Bakıyorum. M'nin en büyük olduğu şık sadece Adana'da var. Evet. Diğer soru yavaş yavaş organiğe geçiyoruz hocam. Fulleren ve elmas allotropları için. Allotrop ne demek? Aynı elementin uzayda farklı geometriye sahip tanecikleri demek.
Hı hı.
Mesela kömür, elmas. İkisi de karbon ama renk bakımından ve molekül geometrisi bakımından farklılar. Fulleren arkadaşlar karbon 60 yapısında nanoteknolojide kullanılan karbonun bir allotropu. Bilinmediği için bunu verdim. Elmas zaten biliniyor. Birer molekülündeki atom sayıları. Şimdi elmasta belirli bir atom sayısı söyleyemiyoruz. Değişken olabilir. Ama fullerende 60 tane karbon olmak zorunda.
Hı hı.
Dolayısıyla burada arkadaşlar karbon sayılarının farklı olacağını söyleyebiliriz.
Aynen. Hı hı.
Hangileri farklıdır demiş. O zaman bu olur. Molekül geometrileri, bu zaten tanımdan geliyordu.
Hı hı. Allotrop dediği için.
Farklı oluyor. İçerdikleri atom türü. Bunda da karbon var. Bunda da karbon var arkadaşlar. Bu aynıdır.
1 ve 2.
Doğru şıklarımız 1 ve 2'dir. Evet. Fosfor pentaklorür molekülü ile ilgili olarak demiş ki hibritleşme türü sp küp D'dir. Evet. MEB kitabında bu alınmış arkadaşlar. Onun için verdim. Yani çok ileri düzey gibi gelmiş olabilir. Normalde işte sp, sp kare, sp2 yani sp3 hibritleşmelerini biliyoruz. Peki sp küp D nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Fosfor 15 elektron dağılımını yaptığımız zaman 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3.
Hı hı.
Şimdi değerlik elektronlarını şöyle gösterirsem 1, 2, 3. 3 tane yarı dolu orbitalin olduğunu görürüm. Yalnız burada bakın fosfor 5 tane bağ yapmış klorla. Dolayısıyla burada 3 bağ yapabileceğini görüyorum. Burada bir uyarılmaya ihtiyacımız var. Değerlik elektronlarından tam dolu olanını 3D, dikkat edelim, SPD. Yani 4S'e değil, D'ye uyarıyoruz. Peki o zaman yeni oluşan hibrit orbitalleri nasıl eş enerjili olacak? Bakın buradaki bir elektronu 3D'ye attım. Peki D'den bir tane kullanıldı. Bu D orbitali.
Hı hı.
Şunlar P orbitali 3 tane kullanıldı. S'ten de bir tane kullanıldı. Ve bunlar eş enerjili oldu. Bağ yapabildi. Dolayısıyla sp küp D hibritleşmesi doğrudur arkadaşlar. Oktet kuralı aşılmıştır. Evet, oktet 8'e tamamlamaydı. Ama burada baktığımız zaman 5 tane bağ yapmış. Yani şöyle diyebilirim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi her bir bağda 2 tane elektron kullanılmayacak mı?
Hı hı.
Yani burada bir elektron, burada bir elektron düşünün. 2, 4, 6, 8, 10. Oktet 8 demektir. 8 Elektron yok.
Aşınmış.
Aşılmış. Doğrudur. VSEPR gösterimi AX5 şeklindedir. A merkez atom, X de merkez atoma bağlı atomdur. 5 tane olduğu için bu da doğru gösterilmiştir. 1, 2, 3.
BCl5'ten gözüküyor zaten.
Evet. Diğer soruyla karşı karşıyayız. A molekülü B molekülü demiş. Aynı koşullarda bulunan AB molekülleri için B molekülü daha kararlıdır demiş. Şimdi burada tautomeri olayını görüyoruz. Tautomeri nedir? Arkadaşlar kararsız yapıdan kararlı yapıya geçiş demektir. İkili bağlar konum değiştirir ama farklı element atomları arasında konum değiştirir. Nasıl yani? Bakın karbonla karbon arasında çiftli bağ varken karbonla oksijen arasında çiftli bağ olmuş.
Hı hı.
Şimdi alkol olma şartları var. Alkol olma şartlarında OH'ın bulunduğu karbon atomunda ikili bağ bulunamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu alkol değil. Bunun adı ne? Enol. Peki bunun yapısında? Keton yapısında. Evet. O zaman buradaki tautomeri enol keton tautomerisidir. Molekül kararsız yapıdan kararlı yapıya geçer. B molekülü daha kararlıdır.
Hı hı.
Hop. Doğru. A ve B tautomeri izomeridir. Doğru. Kapalı formülleri aynıdır. A enol olarak adlandırılır. Çok heyecanlandım herhalde. Doğrudur. Doğru şıklarımız 1, 2, 3. Evet. Karmaşık bir bileşik görüyoruz. Diyor ki IUPAC kurallarına göre adlandırılmış hali aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Evet. Burada ne yapacağız? Bir numaralandırma yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. O zaman nereden yapacağız veya en uzun karbon zincirine nasıl ulaşacağız? Şöyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani en uzun karbon zinciri şudur arkadaşlar.
Hı hı.
Evet. Şöyle olduğunu görüyoruz. Peki numaralandırmaya nereden başlayacağız? 1, 2, 3 nolu karbon atomunda metil var. 1, 2 nolu karbon atomunda metil var. O zaman buradan başlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Evet. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dedik. Şimdi bağlı grupları belirtmemiz lazım.
Hı hı.
Burada da alfabetik sıra önemli.
2 metil. 5 brom.
Brom aynen öyle. 5 brom olması lazım. Bakıyorum. 5 bromun olduğu B ve C şıkları var.
Hı hı. Tamam.
Sonrasında hocam
Dimetil mi oluyor bunlar? Kaç? 8.
bunlar etil. Özür diliyorum.
Bu neydi?
Şu etil grubudur.
Hı hı.
Metil dediniz. Ben evet dedim. Onun için özür diliyorum. Şu da etil olacak. Evet.
Şeyde dimetil yazıyor ya. Dimetil hangisi?
Metil CH3 olanı. Şu.
Yok, neden dimetil diyor? Ha, iki tane CH3 bağı var.
Aynen öyle. İki tane var. Çünkü burada da dal grubu var.
Hı hı.
Burada da dal grubu var.
Tamam.
İki tane de etil grubu var.
Tamam.
4'te ve 8'de iki tane etil var. O zaman şu da gitti zaten.
Hı hı.
2'de ve 10'da arkadaşlar metil grubu var. Tabi burada biraz sayıyı 10'dan fazlaya çıkarttık. 11 10 dekandır arkadaşlar. 12 dodekan, 13 tridekan, tetradekan diye devam ediyor ve Ceyhan oluyor. Biraz abarttık yani soru biraz kallavi olmuş.
Evet.
Ben çözemezmişim.
Estağfurullah. Düz zincirli dallanmış ve halkalı parafinlerle ilgili olarak demiş ki tekli bağ içerirler. Bağ açıları 109,5'tur. Homolog sıra oluştururlar diyor. Ve hangilerinin kesin doğru olduğunu söylüyor bize. Şimdi halkalı parafin, halkalı alkan. Dallanmış parafin, dallanmış alkan ve düz zincirli alkan olmak üzere 3'e ayrılıyor zaten. Bu türleri istiyor bizden. Şimdi hepsi tekli bağ içerir ifadesi doğru. Çünkü alkanlarda tekli bağ bulunur. Bağ açıları 109,5'tur. Burada şöyle bir durum söz konusu. Siklopropanda ve arkadaşlar siklobütanda bağ açıları 109,5 olmuyor. Daha düşük değerlere sahip oluyor. Hatta bu ikisi istisnai olarak katılma tepkimesi veriyor. Bizden kesinlik istediği için arkadaşlar bu ifadeyi doğru kabul edemiyoruz. Homolog sıra oluştururlar. Aralarında karbon atomları arasında CH2 kadar fark olur. Peki tek karbonlu yapıda olur mu bu? Tek karbonlu yapıda CH2 kadar fark olmaz.
Hı hı.
Değil mi? O zaman bu da ne olacak arkadaşlar? Yanlış olacak. Daha doğrusu geneli itibariyle doğru ama kesinlik ihtiva etmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru şıkkımız Adana'dır. Evet. 3 tane C2, CH2, CH grubu. Yani burası vinil grubu. 3 tane vinil grubu tekrar etmiş gibi düşüneceğiz bu molekülü. Adını söylemiyorum. Şimdi adlandıracağız zaten. Numaralandırma yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Hı hı.
1'de, 3'te ve 5'te. Tek sayılarda ne var? Arkadaşlar ikili bağ var. 1, 3, 5 hexa, tri, 3 tane ikili bağ olduğu için N ikili bağlı yani alken olduğu için. Doğrudur. Peki genel formülü CnH2n-2'dir. Kaç karbon var hocam?
5 tane karbon var.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ha, 6 karbon var.
Hidrojen.
8 tane de hidrojen var.
8 tane hidrojen var.
Ama olmuyor.
2 katından 2 eksik mi 2 fazla mı?
Değil.
2 fazla olması lazım. O zaman bu da gidiyor. Peki 1, 5 hexadien ile izomerdir demiş.
2 fazla olması da değil. Ya burada 4 eksik olması gerekiyor. Hani çocuklar şimdi yoruma yazmasınlar diye söylüyorum.
Evet 4. Evet, aynen öyle. Tamam. Şimdi 1, 5 hexadien 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Neden 6 karbon çizdim? Çünkü hexa yapısı olduğu için.
Hı hı.
Şimdi 1'de ve 5'te üçlü bağlar varmış. 1 burası olsun. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de burası.
Hı hı.
Geride kalan karbonu 4 bağ tamamlamak. Bir hidrojen buna. Bu zaten 4 bağ yaptı. Bu 2 bağ yaptı. 3, 4. 2 bağ yaptı. 3, 4. 4 bağ yaptı. Hidrojen yok. Buradakine ise bir tane hidrojen. Kapalı formülüne geçiş yapalım. C6. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aşağı.
H6. Kapalı formülleri aynı mı?
Hayır.
Değil. O zaman
Ama bu zaten farklı, doğru.
bu C6H8 demiştiniz değil mi?
Hı hı hı. Doğru doğru.
Tamam. O zaman karıştırmıyoruz. Doğru şıkkımız yine yalnız bir olacak.
Evet, yandaki molekül ile ilgili olarak demiş 1 mol 2 mol pi bağı içerir diyor arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman 2 tane pi bağı var. 1 molünde de 2 mol olacaktır. Bu doğru. Aromatik hidrokarbondur. Aromatik hidrokarbon değil. Aromatik hidrokarbon olabilmesi için ne lazım?
Birer boşluklu.
Benzen yapısı olması lazım.
Hadi ya, tutturamadım.
Benzen de nasıldı? 6 tane CH var. Buraya sığdıramayacağım ama neyse.
Hı hı.
Ve şöyle çizebiliriz. Bir tek bir çift bağ var hocam.
Ha, o zaman bilmişim.
Pardon. Evet, o zaman şurası tek olacak.
Şöyle bir şey mi?
Aynen öyle.
Pardon.
Evet, şurada tek bağ var. Çift, tek, çift, tek, çift. Şöyle olacak. C6, H6 kapalı formüle sahip olacak. Hidrokarbon da hidrojen ve karbon elementlerinden oluşanlar. Orada sıkıntı yok.
Doğru.
Hidrokarbon ama aromatik değil.
Hı hı.
Evet. Bu öncülümüz gidiyor. 1,3 dimetil 1,3 siklopentadien olarak adlandırılır demiş. Numaralandırma yapmam gerekiyor. Burada sağ taraftan numaralandırmalıyım.
Hı hı.
Neden? Hem ikili bağ var hem dallanmış grup var.
Hı hı.
Dolayısıyla iki öncülüğü de karşılamış oluyor. O zaman 1, 2, 3, 4 ve 5. Önce dallanmış grupları belirteceğiz. 1'de ve 3'te iki tane metil grubu var. 1, 3 dimetil.
Hı hı.
1'de ve 3'te ikili bağlar bulunuyor. Siklo yapısı halkalı yapı. Penta 5 karbonlu olduğu için, di 2 tane ikili bağ bulunduğu için, N de alken olduğu için. Bu da doğrudur. Doğru şıkkımız Ceyhan. Evet, olefinler ile ilgili olarak. Olefin demek alken demektir arkadaşlar. Evet, alkenler olefin deniliyor. Bu da yağ oluşturucu olarak ifade ediliyor. Bu doğru bir öncül. KMnO4 yani potasyum permanganat ile yükseltgenerek diolleri oluşturur. Evet, menekşe rengi gideriyor. Bromlu suyun rengini giderir. Cis trans izomerisi gösterebilir. Evet, geometrik izomeri gösterebilir alkenler diyoruz.